Anakart, işlemci ve bellek modüllerinizin desteği ne olursa olsun, anakartınızın güvenli tarafta kalmak için belleklerinizi yavaş çalıştırdığına tanık olabilirsiniz. Bunu C P U Z programının memory sekmesinden öğrenebilirsiniz. Bizim örneğimizde sistem beş yüz otuz bir megahertz frekansında açılmış. Bu değer belleğin çalışma frekansı. Efektif frekans ise bunun iki katı bin altmış iki megahertz, yani yaklaşık D D R üç bin altmış altı modunda çalışıyoruz. Anakartınız otomatik tanımama konusunda ısrarcı davranırsa elle yapılandırarak bu işin üstesinden gelebilirsiniz. Bilgisayarınız açılırken Windows'a girmeden Del tuşuna basarak BIOS ayarlarına girin. Anakartınızın modeline bağlı olarak çıkacak menüde D RAM ya da Memory gibi bir başlık arıyorsunuz. Bugün çoğu anakart bu ayarları markaya özel ince ayar menülerinde tutuyor. Bizim örnek Intel P elli beş yongalı anakartımızda M I B iki adlı bir menüdeymiş. Girelim. D RAM Frequency seçeneği hemen gözümüze çarpıyor. Bunun üzerine gelip Enter'a bastığımızda önümüzde seçebileceğimiz bellek frekansları sunuluyor. Biz belleklerimizi D D R üç bin üç yüz otuz üç olarak çalıştırmak istiyoruz. Seçtikten sonra ayarları kaydedip BIOS'u terk ediyoruz ve Windows'a dönüp yine C P U Z ile göz attığımızda artık belleklerimizin istediğimiz frekansta çalıştığını görüyoruz. C P U Z belleğin çalışma frekansını gösterdiği için yarısı gözüküyor. Şu anda belleklerimizin efektif frekansı burada gözüken altı yüz altmış üç megahertz'in iki katı. Yani belleklerimiz D D R üç bin üç yüz otuz üç modunda çalışıyor. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli noktalar bellek, anakart ve işlemcinizin desteklediği frekansları bilmek. Eğer spesifikasyonlarından yüksek bir hız seçerseniz BIOS'u sıfırlamanızı gerektirecek bir açılmama durumuyla karşılaşabilirsiniz.